Güzel şey oldu ama kaç kere geldik göremedik.
Yok, oraya geldim ben. He, orada bizim orada bize akraba geldi.
Nermin Herdilli. Oğlum geldi. Dedik bir hele ablanın gile getire bak, ablan gilde haberi yok. Gitti aradı ki anne bina çökmüş. Biz oraya gittik.
Ne bina olan ne adı olan.
He, gittik.
Ne müteahhit olan.
Bina onların kaldığı taraf askıdaydı. Dedi ki bir adam dedi yaşıyorlar o taraf dedi. Öyle şeyinden depreminden orada çöktü. Hepsi gitti. Kız yirmi bir yaşında, oğlan on üç yaşındaydı. Kızım kırk beş yaşındaydı, damadım elli bir yaşındaydı. Çok gençlerdi, çok. <laughs> onuncu günü.
Heh, aynı benim amcamın gelini de onuncu günü çıkarttılar.
onuncu günü gece saat dörtte, sabahın dördünde çıkardılar.
Heh, sabah o da sabaha doğru çıkarttılar.
Altıncı, altıncı kattaydı. Hepsi çıktı, onlar çıkmadı. En sondan çıktılar. Her cuma buradayız iki senedir. Aynısı, hiç değişen bir şey yoktur. Ne kadar söylesek de, gülsek de, yesek de, işte, içsek de yavrum. Kazan altta kaynıyor, ne desek yalan. Bir tane değil, iki tane değil, dört tane.
Ay bizimki de şey de hangisi olduğunu bilmiyorum ya.
Kemal Herdilli, eniştem, kızım, iki tane de torunum enkazın altında kaldılar. Enkazın altına satan orada seksen dokuz kişi vardı, hepsi öldü, hiçbir tane yaşamadı. Bize bilgi bir çarşıda oturuyordu satan. Oğlanı yolladı, dedi git bak bunlarda bir haber yok. Çocuk gitti baktı, telefon etti, anne dedi binaları komple çökmüş dedi. Gittik, on gün orada askeriyenin duvarın dibinde on gün ateş yaktık, orada bekledik. on gün sonra çıktı.
Getirdik buraya defnettik işte. Acılar hiç bitmiyor. Devamlı buradayız. Her hafta cuma günü buradayız. Bir de benim ilk gözüm ağrımdı. Kızım benim en büyük kızımdı. Eniştem polisti, Hatay'daydı. Kızı orada okuyordu. Kendi de buraya geldi. Malatya'ya geldiler. Malatya'da da işte bu Hakimoğlu apartmanına yerleştiler. Biz de oraya gidip kalıydık. Sonra işte bu deprem olunca dördü de gittiler. Bir tane Hatay'da kızım kaldı, torunum. O da şimdi şu anda İstanbul'da, orada çalışıyor. Malatya'ya ne, ne yapsak gelmiyor. Biz de ortada kaldık işte onun için gidiyik, geliyik, torunum gelmiyor Malatya'ya. Ben o acıyı yaşamak istemeyeyim diye. İşte orada şu anda işe koyduk, orada işte çalışıyor. Durum çok kötü yani, hiç içimize çıkmıyor. Benim ilk gözüm argımdı. Eniştem öyleydi. Torunlarım biri on sekiz yaşında, biri yirmi bir yaşında, biri on dokuz yaşındaydı.
Nasıl olur?